Hocam bebeği annesine verelim mi?
Vermeyelim, bende kalsın. Çok güzel.
Doktorunda kalsın tabii ki. Daha ben beş günlük annesiyim. O kırk hafta takip etti.
Şu an daha doğumdan sonraki beşinci günümüzdeyiz. Kontrol için geldik. Aslında kırk haftalık doğduk ama hani birazcık endişelerimiz vardı erken doğacağız belki de diye ama kırk haftaya kadar güzel dayandık. Sonra kendi ağrılarımız başladı, sancılarımız başladı. Ondan sonra da doğduk. dört buçuk kilo tosuncuğum. Kontrolümüzü yaptık. Her şey yolunda. Keyifler gıcır. Artık iki ay sonrasında asıl kontrolü görüşmek dileğiyle.
Evet.
Bu süreçte gerçekten bize çok destek oldu. Ee, çok rahat bir doğum geçirdik. Onun bize verdiği güven doğrultusunda.